Herkese merhabalar. Bugün çok sık yaptığımız iletişim hatalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Karşı tarafın bizden uzaklaşmasına sebebiyet verebilecek iletişim hataları. Şimdi çoğumuz bazen görmüyoruz, e, umursamıyoruz, aslında oralı olmuyoruz gündelik yaşamda. Yani aman buna mı kırılacak, aman buna mı darılacak diye çok rahat konuşabiliyoruz. Çok rahat karşımızdakini bir dalga konusu, alay malzemesi haline getirebiliyoruz. Onun eksik yönlerini çok rahat topluluk önünde konuşabiliyoruz. Aslında bunlar zamanla bakıldığında kocaman birer iletişim hatalarına dönüşebiliyor. Uzun vadede yalnız kalmamızı sağlayabiliyor. Hani bazen kendimize soruyoruz ya, neden yalnızız? Neden uzun vadeli arkadaşlıklar yürütemiyoruz, yönetemiyoruz? Neden etrafımızda kimse yok? Aslında bunlar bu sorunun hep cevabı. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü iletişimde çok büyük eksiklikler yapıyoruz. Çünkü karşı tarafı yargılıyoruz. Çünkü karşı tarafın üzerinde baskınlık kurmaya çalışıyoruz. Karşı taraf birazcık yönetilmeye müsaitse bunu hemen manipüle ederek maalesef baskınlığa dönüştürmeye çalışarak bu ilişkiyi çok farklı bir tarafa eviriyoruz. Evet, gündelik yaşamda çok sık kullanıyoruz demiştim. Yani iş hayatında, ilişki hayatında, aile ilişkisinde, sosyal ilişkilerimizde, arkadaşlık ilişkilerimizde çok sık kullanıyoruz iletişimi. Peki iletişim nedir? Doğru ve yanlış iletişim nelerdir? İletişim aslında doğru ve yanlış iletişim olmak üzere ikiye ayrılır. Nedir bu doğru iletişim? Biraz isterseniz bunlardan bahsedelim. Karşı tarafı yargılamadığımız, karşı tarafı eleştirmediğimiz, tamamen anlamaya yönelik, yani cevap vermeye yönelik değil de tamamen anlamaya yönelik karşı tarafı dinlediğimiz, empati sistemini geliştirebildiğimiz her ilişki biçimine doğru ilişki diyoruz biz, doğru iletişim diyoruz. Peki nedir bu yanlış iletişim? Karşı tarafı eleştirdiğimiz, yaraladığımız, dalga veya alay malzemesi haline getirdiğimiz, eksik yönlerini çok sıkça vurguladığımız tüm iletişim biçimleri de aslında yanlış ilişki veya yanlış iletişim kurma sistemidir. Hepimiz yanlış iletişim zaman zaman geliştirebiliyoruz. Bunu hepimiz zaman zaman yapabiliyoruz. Bazen maalesef kendimizi kontrol altına alamayabiliyoruz. Özellikle tartışma kısımlarımızda. Kendimizi kontrol altına alamayıp maalesef, e, biraz daha serbest bırakıp ilişkilerimizi veya iletişimimizi çok iyi yönetemeyebiliyoruz. Yanlış iletişime sebebiyet verebilecek bazı yönlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle karşı tarafın eksik yönlerini bulmak ve karşı tarafın eksik yönlerine çok sık atıfta bulunmak. Yani karşıdaki kişi bir şeyi yanlış veya eksik yapıyorsa, tam yapamıyorsa bunu alay veya dalga malzemesi haline getirebilmek. Bazen bunu kişinin yüzüne söylemek, bazen toplulukta, arkadaş ortamımızda söylemek.
Ama çok sık bu özelliğiyle alakalı laf çarpmak tamamen yanlış iletişim şeklidir. Neye sebebiyet verir? O kişinin zamanla bizden, bizim ortamımızdan uzaklaşmasına sebebiyet verir. Çünkü kimse yanlış iletişimden hoşlanmaz. Kimse yönetilmekten hoşlanmaz. Kimse eksik yönleriyle vurulmaktan hoşlanmaz. Biraz bunun kontrolünü sağlayacak insan, bunun bilincinde olan insan o kişiden zamanla uzaklaşacaktır. Peki gelelim diğer bir yöne. Aşağılanmak, alay edilmek veya baskınlık kurulmak. Yani biraz dediğim gibi kişi yönetilebilir özelliğe sahipse maalesef bunu karşıdaki kişi bir süre sonra manipüle edip tamamen kendi lehine çevirebiliyor. O kişiyi yönetmeye dayalı bazı hareketler yapabiliyor. Bu, e, yönetmek olsun ya da baskınlık kurmak, üstünlük kurmak olsun, söz geçirmek olsun hepsi buna dahil. En ufak bir yanlışında surat asmak, en ufak bir yanlışında, e, günümüzün söylemiyle trip yapmak, bunların hepsi yanlış iletişime girer. Gelelim bir diğerine. Sürekli modunun düşük olması. Yani sürekli mutsuz, sürekli keyifsiz, sürekli düşük bir enerji, sürekli şikayette bulunmanız. Bir süre sonra o ortamda da aslında kabul görmeyeceksiniz bu şekilde yaparsanız. Çünkü kimse mutsuz insanlarla bir arada olmak istemez. Buna hepimiz dahiliz. Çünkü mutsuz insanlarla bir arada olduğunda sen de bir süre sonra onun ruh halini kolayca kopyalayabiliyorsun. O yüzden bunun biraz kontrolünü sağlayan veya bilincinde olan kişi, hep söylediğim gibi, mutsuz insanlarla veya enerjisi düşük insanlarla bir arada kalmak istemeyecektir. Veya bir diğer versiyonuna gelelim, özgüvensiz olmak. Kimse özgüvensiz insanlarla da çok bir arada olmak istemez. Çünkü özgüvensiz hareketler bir süre sonra karşı taraftaki ilişkide bulunduğumuz insanı da sıkar. Yani burada genel olarak bir ilişkiden bahsediyorum. Sadece özel ilişkiler değil, iş ilişkileri, aile ilişkileri veya arkadaşlık ilişkileri de buna dahil. Sürekli ben yaparım, ben bilirim düşüncesi. Sürekli ben yaparım, ben bilirim, benim kararlarım geçerli, benim istediğim olur, benim istediğim yere gidilir. Bu özellikle arkadaşlık ilişkilerinde görülen bir davranış biçimi. Arkadaşlık ilişkilerinde sürekli tek bir mekanizma karar veriyorsa bir süre sonra artık karşıdaki insan da kendini yetersiz hissedecektir. Niye sürekli karşıdaki karar veriyor? Niye sürekli karşıdakine uyuyoruz gibi bir algı geliştirerek o ortamdan bir an önce kurtulmak isteyecektir. Ve artık günümüz ilişkilerinde çok sık rastladığım suçlanma biçimi. Ee, sürekli ilişkilerimizde karşı tarafı suçlamak. Yani karşı tarafı suçlamak hepimizin bildiği gibi en kolay iletişim yönüdür aslında. İlişkilerimizi en kolay nasıl e, sürdürebiliriz karşı tarafı sürekli suçlayarak? Bu sürekli günümüzde artık son zamanlarda çok popüler olan bir iletişim sistemi. Sürekli karşı tarafı suçladığınızda, e, kendiniz haklı olmuyorsunuz. Bir süre sonra aslında karşı taraftaki suçladığınız kişi ya ben de buradayım deme hakkına sahip olduğu için o ilişkiye bir son veriyor. Yani sizle mücadele etmek mi yoksa ben de buradayım deyip o ilişkiden ayrılmak mı? Genelde insanlar kısa yolu seçiyorlar. Sizle mücadele etmek değil de genelde ben de buradayım deyip yoluna tek başına devam etmeyi tercih ediyorlar. Çok kısa özetledim sizin için iletişim hatalarını. Bunlar aslında karşı tarafın sizden uzaklaşmasına sebebiyet verebilecek ve tek kalmanıza sebebiyet verebilecek iletişim hatalarını sizler için çok kısa toparladım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Herkese çok sevgiler dilerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.